Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle bir vs bir iki dakikalık bir dakikalık ya da video. Hadi videoya geçmeden, konuşmadan, boş boş konuşmadan direkt videoya başlayalım.
Hadi. Hazırdayım ben.
Durun ben
Ben de.
Ben oyunu ilk başlarken çıkabilecek bir karakter seçtim.
Hadi çağır alevli meteor.
Bekle! Bekle. <laughs>
Şunu koyayım işte.
Hı.
Benimkini duymuş olabilirsin.
Hadi.
Bekle lan bir.
Bibi. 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 Bibi mi seçtin yoksa?
Bir. Yo.
Nani ustası geldi.
Aa, yine espri nani ustası geldi.
Ne?
Selamın aleyküm. Selamın aleyküm.
Aa, aa, aa,
Bana sataşmayın.
Selamünaleyküm.
Adımı sorsan grif derim. Bulutlarım var benim. Adımı Bekle.
Ya!
ya bu ne?